Allah'ın cezası. Kimse yok mu? Beni duyan kimse yok mu? Yardım edin! Yardım edin! Oh! Yardım edin! Kimse yok mu? İmdat! Oh!
İmdat! İmdat!
Hayırdır Elif? Benden habersiz nereye ha? Nereye gidiyorsun? Benden sana kurtuluş yok hala anlamadım. Ha? Anlamadın mı?
İmdat! İmdat!
Bağır bağır, kim duyacak seni ha? Bağır hadi, bağır.
Bence sen bu gece eve dön. Bırak ne halleri varsa görsünler.
Nasıl bırakayım Saadet teyzeyi hala? Kadın bize güvendi, o kadar yol geldi.
Sen mi dedin gidelim diye? O istemiş. Hem oğluna söyleseydi 2 dakikada bulurdu kızı.
Ha, önce bulurdu sonra kıtır kıtır doğrardı.
Allah korusun. Her şey beklenir o uğursuzdan. Zaten onun yüzünden annemin ahiretliyle de konuşmuyorum yıllardır. Severdim ben Saadet teyzeyi. Çok hakkı geçti küçükken bana. O kadının da canını yaktı. Çok üzdü. Ama elden ne gelir?
Aç şu telefonu artık Maksut, aç.
Maksut, yeter artık. Vazgeç. Bak bu işin sonu kötü. Ben seninle olmayacağım, anla artık. Seninle olacağıma ölürüm daha iyi.
Elif'im, mecburen susacaksın biraz.
Bırak, ne yapıyorsun? Aa! Aa!
Elif, debelenme. Ne var?
Niye kapalı telefonun?
Sana hesap mı vereceğim manyak?
Azarlamayı bırak, adam gibi konuş. Ne yaptın? Ayarladım helikopteri.
Ya kimlik mimlik istediler. Zaten o sırada da şarjım bitti. Bir daha da geri aramadım. O iş sakat. Arabayla gideceğim.
Arabayla gidemezsiniz, saçmalama. Neredesiniz söyle, ben ayarlayayım. En yakında ne var bakayım hemen.
Öyle mi diyorsun? İyi yaz o zaman.
Bekle bir saniye.
Söyle.
Bu Şile'de sahil köy var. Çıkıştan 5 kilometre sonra. Oradayız.
Tamam.
Sarı. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Bence de unutma. Sakin ol Defne. Kahramana zarar vermeyecek. Göndereceksin onu buradan. Helikopteri ayarla.
Söyle.
Helikopteri unut.
Ya senin yapacağın işin içine ben be.
Bir sözümü kesme. Polis bütün havaalanlarını tutmuş. Deniz yoluyla gitmek zorundasınız.
Nasıl olacak o iş?
Tekne ayarladım size. İşte limanına yanaşacak. Teknenin ismi Milenyum. Kaptan telefonunu yaz.
Bir dakika. Söyle. Tamam. Arayacağım şimdi.
Tekne varmak üzeredir. Acele et.
Tamam. Bu sefer işe yaradın ortak. Hadi eyvallah. Elif'im. Elif'im tekneye gidiyoruz. Bizi yeni evimize götürecek. Hadi. Yürü.